Aman Allah'ım, bu kirli su da ne? Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün duvarları siliyoruz. Bakın suyum nasıl temiz bir suydu. Sadece salonun duvarlarını sildim ve o kiri görüyorsunuz arkadaşlar. Kullandığım malzemeler ılık suya çamaşır sodası ve biraz Arap sabunu döktüm ve ondan sonra böyle duvarlarımı, bir güzel salon duvarlarımı sildim ve harika bir şekilde temizlenmiş oldu. Bu yöntemi ilk defa denedim arkadaşlar. Sosyal medyada görmüştüm. Gerçekten çok etkiliymiş. Çıkan suya hayretler içinde kaldım gerçekten. Hem yorulmadan güzelce kolay kolay evinizi duvarlarını temizleyebilirsiniz. Benim duvarlarım duvar kağıdı olduğu için daha kolay oldu. Eminim ki sizin duvarlarınızda da bu yöntemi deneyerek güzel sonuçlar alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve denenmesini istediğiniz temizlikler varsa onları bana yazarsanız ben de sizler için denerim. Sloganımız neydi arkadaşlar? Kolay temizlik severiz. Hızlı ve kolay duvar silme videosuyla karşınızdaydım. Beğenmeyi unutmayın.